Selam arkadaşlar, bugün videomuzda karşınızdayız. P U B G oynuyorum. Hmm. Kumsal yanında yok. Ben gözlüğümü at. Ya hayır. Arkadaşlar. Ee, hmm, su içiyorum arkadaşlar. Su değil de. Ya boş verin. Ee, sanırım şey mi gösteriyor? Yılbaşını. Evet. Arkadaşlar yılbaşı. Yani bu videodan sonra büyük ihtimalle seneye görüşeceğiz. <laughs> Arkadaşlar bugün ge- ay Minecraft gerçek hayat gelmeyebilir. Gelmezse affedin. Arkadaşlar başarılar diliyorum. Kendime ve ekibime. Niye kadar fazla zaman atlamadılar? Bir tanesi de bir tanesi de. Hızlıca bulursam şuradan güzel. Uy, M dört yüz on altı. Yükseltme sandığı M dört yüz on altı. Yüksel. Arkadaşlar tabletim gidiyordu. Allah'tan kırılmadı, düştü. Uzi. Vektör de varmış. Ya üç iki iki. Güzel de. Şey bekleyeceğim arkadaşlar, ortada. Ortadakini alıp gideceğim. Ya mamut ya da aslanı görünce hemen gideceğim. Mamut ya da aslanı görmezsem mamut dönmezsem görmezsem. Şunu at. Şunu da, şunu da at. Şunu at. Oo. Oo. At. Hocam orada bir dur. Orada bir dur. Oo. Hocam orada bir dur. Orada bir dur.
Hadi lan. Sadece bunlar mı çıkıyor abi? He, A K M'ymiş. Yükseltme. Lan az önce yükseltme sandığı geldi mi acaba? Yükseltme sandığı gelmemiş. Hadi ortası açılsın. Görüşürüz. Hadi. Ah, şimdi başlıyorum. Bir heves geldi şimdi. Haydi. Haydi. Ay, hiç de bir şey çıkmıyor. Oo, molası kafa değil. Ben bunu almam bak. Öldüreceğim onu sana. Arkadaşlar bir korkmuşum. Bir korkmuşum. Görseniz yanımda otursanız aklınız sızar. O kadar. Evet, buraya bakayım, gideyim hemen. Ya Mamut aslan da yok. Ana A V M A V M hiç mi vermezsin ya? Hiç mi vermezsin? Yok da buralarda A V M. Abi hiç mi? P doksan vermiş, A V M vermemiş ya. P doksan nasıl verdi? Tabii versin de. Hani ortadan da P doksan bana ilk defa çıkıyor. Şimdi dün çıktı. Geçsen. Oo, iki T L dağılıp M yirmi dört almış. Tamam. Hemen gidiyorum. Bir şuraya çıkayım da. Şurası neyse? Dün de gittim ama ben bir şey, bir şey mi çıkıyor da beklesek? Ne oluyor hiç bilmiyorum. Buralarda adam olabilir mi? Buralarda adam olabilir mi? Abiciğim şundan bana ver. Ne atayım, ne atayım, ne atayım. Elmaları at. Ver. Yok. Yanlış. Parçayı at. Ver. Tamam. Tamamdır.
Arkadaşlar bir tane kullanacağım. En uzağa gideyim. Donk. Çok güzel değil mi ya? Alan geliyor. Hoş geliyor. Alan geliyor. Hoş geliyor. Hoş gelmiyorsa zor geliyor. Zor geliyor da zor geliyor. Ne oldu, gelemiyor mu? Bir tane vursam ne olur? Hiçbir şey olmamış. Anladım. Yani hiçbir şey yaramıyor. Hiçbir işime iş işime de yaramıyor. Olmasa da olur. Ben şuralarda dükkan var. <gasps> Adam adam adam. Ya bot muydu? Bot sen niye geldin? Ha burada. Gördü o da. Abi yalan. La oha ya. Bak bir tane daha yok mu lan? Hep gözüme bir şey alıyor ama. Adam değil. Şuradan bir araba bulsam. Kimse tutamaz beni. Tamam, markete gideyim. <gasps> Dört kişi mi attım? Oğlum dört kişi atmışım. Oo. O şeyleri mi alsam? Hadi ben videoda hiç o şeyleri almam. Ne? Ne? Niye böyle bir saçmalık yaptı? Değişik. Lan? Dört kişi mi yok? Allah'ım dört kişi nereye gitti? Oğlum ben anlamadım dört kişi. Gelin ya. Teker teker. Hepinizi öldüreceğim. Oo, çok güzelmiş lo. dört x'te bakayım. Duruyor hocam. Abi yukarıdan bir olacak. Drop olmayacak. Tak. Tamam vuracaktım kafasından ben. Of.
Araba, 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 araba. Araba, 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 araba. Sağ solumu kollayayım. Sen niye benim gözüme bir şey çarpıp duruyor? Sanki adam var. Onu hep kumsala izliyordum arabayla, şimdi size izleyeceğim. Alan ne ara geldi abim. Hep kumsala izliyordum. Aa, Günah mu değilmiş. Günah değil mi ya? Evet ya. Canım çok güzel. Canım çok güzel. Şurada ben güzel bir şuraya duş yapayım. Of be. Arkadaşlar ben tablete alıştım ya. Teyzemin e, telefonu var. Teyzemin telefonunda oynayayım diyor. İleri falan gitmek küçük ya. Gidemiyorum. Nerede sıkıyorlar? Allah aşkına bir tane bana. Abim al korniş alayım. Sık. Sıkın da arabama da gelmiş. Allah'ım. Yarabbim nerede? Rastgele sıkıyor. Evet, bu yalarda değil o zaman. Bu yalarda sıkamıyor. Karşıda. Ah. Ah. Şöyle gösteriyor. Haritada. Burada ne adam var? Ne bir şey var. Allah! Bir adam bayılmış lan. Şu adam mı? Değil. Ama gitsin. Uy. Oy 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 oy. Cidden oy. Oy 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 yedi beni. Ömrümden değil değil. Yıpranmış kehribarın. Çekmekten derdi seni. Gözlerinin nehri benim. Ben unutmam derdi seni. La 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 la. Oo! Ya sakin. Sakin arkadaşım. Nerede lan? Nerede sıkıyor lan bana? Arkalamasın da beni. Arkalayacak gibi içimden.
Yakalayacak diye arkadaşlar kaçıyorum. Bay bay bay. Ya ben lootuna bakamadım, ona bıraktım. Acayip araba değişmemiz lazım derken araba. Ama şey olmalı, mavi bir tane vardı ya. Bu da açık hocam. Oğlum doğru lan. Nerede? Nerede? At yansın araba. Dur, dur, dur. Araba yanmıyor ki. Allah Allah Allah. Allah. Sakın. Sıkmayın. Sıksanıza. Ya sıkmıyorlar. Oh. Bakayım gidiyorken. Allah gördüm. Ne? Sen. Sen kim oluyorsun la? Canı yok, canı yok. Sen kimsin? Abiciğim. Kaç kişisiniz? Arabam da kayıyor. Ya bak kayma bakayım. Ne? Ne oluyor?
We're the best.
Ne oluyor bitti? Ne oluyor başladık? Arkadaşlar. Hadi bay bay. Neymar. Neymar. İlk maç kazandı. Bakalım öbür değişik maçta kazanabilecek mi? Neymar. Neymar geldi. Neymar vurdu ve gol. Neymar. Neymar bir tane daha vurdu ve gol. Bakalım ilk saniyede gol atabilecek mi? Ya atamadı. Arkadaşlar birinci olduk. Ee, bu turumuz da bitti. Bu videonun da sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum, yorum isterseniz atın, isterseniz atmayın. Hmm, unutmayın. Hadi bay bay.